Ve Ozan Bey'e sormak istiyorum. Şimdi elimde ETİK, Ege Turistik İşletmeler Birliği tarafından yayınlanmış Şubat bülteninden alınma istatistikler var.
Buyurun efendim.
Siz de İzmir'de bir tesiste, hangi tesisti çalıştığınız tesis?
Crowne Plaza.
Sonuçta İzmir turizmini, İzmir otelini çok iyi biliyorsunuz.
Özellikle Expo bölgesi.
Evet, şimdi hava ve deniz yoluyla gelen turistler İzmir'e 2012'de bir önceki yıla göre %23, bu yıl ise tam %32 azalmış.
Hı hı. Hı hı.
Yani 36 binlerden 18 binlere gerilemiş.
Hı hı.
Şimdi bunu nasıl yorumluyorsunuz? İzmir'e döndük.
Şimdi ben Sayın Hocamı gerçekten çok büyük ilgiyle dinledim. Çünkü birebir tecrübeye dayanan tespitler.
Evet.
Gelen turistlerimiz gerek büyük teknelere ya da işte iş seyahatlerine artık gerçekten kalmıyorlar burada. Yani şehrin içine girmiyorlar. Bunun sebepleri trafik olsun, cazip değil gibi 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 ama otele geliyor. Böyle bir cümle var. Yani bir hafta tatile gelen mesela Antalya'ya, Çeşme'ye bir hafta tatile gelen bir insan sadece otelin içinde kalıyor. Orada yiyor, içiyor. Dışarıya hiçbir katkısı yok. Bizim de Ege olarak baktığımızda benim şahsi düşüncem, buraya gelen turistleri biz şehrimizin içinde tutamadık. 2 gün kaldıramadık onları. Hep geldiler, otellerinde kaldılar, sabah kalktılar, kahvaltılarını yaptılar, takım elbiselerini giydiler. Şehri gezmeden gemilerine binip tekrar geri gittiler. İşte bu da bu sizin verdiğiniz rakamların düşmesine sebep oluyor. Çünkü cazip gerek fiyat olarak gerek de sosyal çekicilik olarak cazip sunumlar gerçekleştiremedik.
Sosyal çekici değil mi İzmir?
Yani Expo süreci mesela ben dergimizi de okudum. Halk inanmıyor. Aslında bu güzel bir süreç. Bu cazip bir süreç.
Evet, bizim son sayımızın başlığı Halk Expo'ya inanmıyor. Peki Expo deyince siz ne anlıyorsunuz?
Ya bizim temamız sağlık turizmi. Biz Bakan Bey'le de çeşitli programlara katıldık. Öğrencileri kapsayan bir program da yaptık. Öğrencilerin hem bakanımıza hem Sayın İzmir Valimize sorular sorduğu bir program da yaptık. Yani bilmiyorlar. Expo'yu sadece belediye binamızdan sarkıttığımız o 20 metre afiş zannediyorlar ya da şehrin belli bölgelerine koyduğumuz o süslü afişler zannediyorlar ama öyle değil. Çok büyük bir gelir kaynağı yaratabilecek çok büyük bir fırsat. Özellikle İnciraltı bölgesinde, bugün benim de çalıştığım, faaliyet gösterdiğim bölgede sadece 5 yıldızlı otel bir orası var ve müthiş bir geniş arazi var. Yani sağlık turizmi için oldukça verimli. Ama biz bunu öncelikle kendimiz inanmalıyız ve sunumlarımızı bu şekilde gerçekleştirmeliyiz diye düşünüyorum.
Nihat Bey, siz inanıyor musunuz Expo'ya?
Şimdi Expo hakkında ben biraz daha değişik bir şey söyleyeyim.